Hocam botoks yapıldıktan sonra darbe aldığında e, bir zarar oluyor mu?
Darbe mi?
Yani bir nasıl yani?
Abi botoks şöyle tabii bir, bir sıkıntı olmaz. Hani böyle sorular da var. Çünkü botoksu biz sadece cilde yapıyoruz, yani alttaki dokulara yapmıyoruz. O cilt altındaki kasları geçici olarak nasıl denir? Kasılmasını engelliyor. Bir geçici felç durumu yaratıyor. O yüzden hani darbe aldı, çarptı, düştü, botoksla ilgili bir sıkıntı olmaz. Mesela e, bazı hastalar soruyor, hocam çok öne eğilmeyelim. Ya çok öne eğilmek de çok etkilemiyor aslında. E, nasıl denir ona? Sırt üstü yatmak da, yüzüstü yatmak da aslında çok çok etkilemiyor. Aslında burada botoks sonrası yapılması gereken, dikkat edilmesi gereken tek nokta şu. Şimdi botoksu biz yaptık ya. Şimdi çok fazla ovuşturarak botoksu çok çok yaymamak lazım. Hani bizim aslında en büyük sıkıntı o. Eğer siz çok fazla yüzünüzü ovuşturur, işte ciddi masaj şey yaparsanız botoksu farklı yerlere yayma riskiniz var. Tek sıkıntı odur. Onun dışında çarpma, düşme, o tür durumlarda botoksta herhangi bir şey olmaz. Net.
Peki e, emzirme sürecinde botoks yapılabilir mi?
Hah, bak bu da önemli bir soru. Ee, bazı hastalarımız, özellikle bayan hastalarımız soruyor. İşte hocam benim botoksum aksayacak. İşte emzirme döneminde. Şimdi biz emzirme döneminde de çok botoks yapılması ben taraftar değilim açıkçası. Ne hamilelikte ne de emzirme döneminde botoksun yapılması uygun değil. Yani biraz sabırlı olmak lazım bu konuda.
Sabret, sabret.
Yani emzirme dönemi bitmeye yakın o dönemlerde yapılırsa daha sağlıklı olur. Hani ben emzirme döneminde hani bilimsel olarak yüzde yüz bir yayın yok ama hani ben emzirme döneminde botoks yapılmasına karşıyım. O yüzden hani tam geçtikten sonra, çünkü ne kadar etkileyecek çocuğu etkilemeyecek onları çok bilemezsiniz. O yüzden e, garanti olması açısından ben emzirme döneminde de botoks yapmamak, yapmamayı düşünüyorum yani.